Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bunu yapıyorduk. Bunu temelini de şey yapalım. Ha, bu arada ben niye şey yapmadım ki ya? Bir tane balta alayım şeyden. Kendime önce bir balta yapayım. Ya bu arada buralar çok tehlikeli ya. Buraları zamanla bir güvenli hale getireceğiz. Bu arada küreğin gitme ihtimali de var. Onun için bir tane de yedek kürek yapıyorum. Sonuçta demir fazla dayanmaz. Geçen bölüm şu var ya, aşırı derecede uğraştırdı beni. Ama değdi ya. Şunun güzelliğine bak be. Şunun asaletine bak. Bayağı iyi duruyor. Şimdi ben şeye karar vermedim. Aa, sen ne yapıyorsun lan burada? Işıklandırmadık ya burayı doğru dürüst. Ondan böyle yaratık falan geldi. Yan lan. Yan. Pislik. Şuraları temeli önce değiştirelim. Ondan sonra diğer işlere bakarız. Etrafı bir ışıklandırmam gerekiyor. İçerisi için yani buna doğaçlama başladık. Doğaçlama gideceğim. Hiç videodan önce düşünmedim ne yapacağımı. Sadece bir sandık falan yeri yapacağımı düşündüm, o kadar. Onun haricinde bir şey yok. Bu arada bunlara kapı yapsam mı yapmasam bunu düşünüyorum ya. Emin değilim, bakalım. Bakarız. Bu arada iki katlı da yapabilirim. Onu da söyleyeyim. Yani iki katlı olur. 3 blok yüksekliğinde şuraya şey yapsak. Vallahi bir şey değil mi? Şurayı bile yaparız. Hiç şakası yok. Şuradan çeksek iki katlı yaparız burayı. O da fena fikir değil. Onu da bir düşüneceğiz. Bu arada iki yedek kazma yapmışım. Baksanıza yetmedi bu. Daha yarıya gelmeden bitti ya. Baksana. Neyse, Allah'tan bunu yapmışım. Ya bu arada var ya, toprak da aldık. Şuraları bir düzeltelim. Şuraları bir toprakla dolduralım. Çok saçma sapan duruyordu. Heh, şimdi daha iyi. Sanırım bu tarafta da aynen bak. Burası da öyleymiş. Buraları zamanla biraz daha güzelleştirebiliriz. Eklemeler, çıkarmalar olabilir. Böyle rastgele yapıyorum. Şimdi elimde yeterince blok varsa temeli şeyden yapacağım. Bakayım bir. Yeterince yok gibi sanki. Umarım yeter elimdekiler. Pardon, meşe ağacından yapacağım arkadaşlar. Temeli yeterse o da. Keşke bu kadar merdiven yapmasaydım ya.
Bir alayım bakalım kaç tane çıkacak. Yok ya, bu yetmeyecek büyük ihtimalle de. Neyse. Olmasa aşağıdan biraz daha toplayacağız. Yapacak bir şey yok. En güzel bu ağaç olur. Yok yok, yetmedi. Mecbur birazdan toplamaya gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Alan büyük ya. Alan o kadar büyük ki baksanıza kaç stack? 3 stack falan giriyor herhalde buraya. Ne 3 stack? 4 stack bile girer ya baksanıza. 4'te birini kaplamadı bile. <laughs> 2 stack neredeyse vardı bende. Neyse, şurada biraz ağaç var. Şey ağacından var. Onları toplarız. Sıkıntı değil. Yani bak bunlardan toplarız. Yeter mi? Birazcık daha toplayayım. Tamam neyse ya, bu kadar yeterli. Bunlar yeter de artar diye düşünüyorum. Yarısını kullanayım. Heh. Uf, şunun görüntüsüne bak be. Zamanla buralar mükemmel olacak arkadaşlar. Bu arada hava sıcak olduğu için domates gibi kızarmış olabilirim. Tamamdır. Doldurmaya devam. Oho, elimdekiler bitti. Ne diyorsun ya? Oho. Ya arkadaşlar bu ne ya? Ulan ben kaç tane ağaç kestim? Yuh, bura 10 stack mi alıyor ya? Ne biçim alan lan burası? Bilseydim önceden toplardım biraz. Bak, aa yetmedi. Yine mi toplamaya gideceğiz? Oho. Uğraş dur bakalım. Ne bileyim ya, bu kadar alacağını bilseydim biraz daha toplardım. Neyse, birkaç ağaç daha kesersek yeterli olacağını umuyorum. Tamam neyse, bunlar yeter diye umuyorum. Şimdi, ha bak, orada taş gibi duruyor. Eve doğru tekrar gidiyoruz. Ya şuralara güzel bir yollar falan çekmem lazım. Alanı bir düzeltmem lazım. Alan biraz yamuk yumuk. Böyle jilet gibi bir yol çeksem burası efsane durur. Tamam, çok iyi. Tamam, temel halloldu. Şimdi şu kapı mevzusuna gelelim. Bakalım kapı oluyorsa buraya bir kapı koymayı düşünüyorum. Bakalım nasıl duracak bu. Bu arada bu kapı iyi değil ya. Diğer şeyin kapısını kullanırız da. Neyse, bu temsili olarak.
Yani yok be, böyle daha iyi ya. Ben burayı şey yapabilirim de yok ya. Açık olsun. Kapı mapı istemiyorum ben, böyle olsun. Boş ver kapıyı. Tam buradan. Aa, şey diyeceğim. Lan bura. Aa, biraz daha odun toplamam lazım. Burası için. İkinci. Aslında üst kat yapmayacaktım ben ya. Dur bir dakika. Üst kata gerek var mı yok mu onu düşünüyorum şu anda. Yok ya, ben üst kat yapmayacağım. Şu anda üst kata ihtiyacım olmadığına kanaat getirdim. Şimdi ben üst kat yaparsam çirkin olacak burası bayağı. Alçak olmasını istemiyorum. O kadar şey yaptık, uğraştık. Yüksek şeyli olmasını istiyorum ben. Şeyin tam ortası burası. Hı. Bir de şu zincirleri yapmak istiyorum. Tamam, eve gidelim, birkaç tane yapalım şundan. Şimdi bundan kaç tane? Ya ver, 8 tane ver. Tamam, bunlar işimi görür. Tamam, hele bir deneyelim şunu. Nasıl duracak? Hem etrafı ışıklandır hem de süs olarak iyi durur. Ama bu ne ya? Yaratık yine spawn olmuş. Neyse, şurayı acil bir şekilde ışıklandırmam lazım. Şunu kır. Bak şimdi. Zincirleri koyuyorum. Tamam mı? Bakacağım hemen nasıl duruyor diye. Çok iyi. Mükemmel. Tam istediğim gibi ama sanki eksik bir şey varmış gibi geldi bana. Tam ortası da. İyi ya, aslında iyi. Fena değil. Fena değil. Şu köşeleri yumuşatabilirim aslında. Yetişmiyorum ya. Ne yapacağım? Blok mu koyacağım oraya git. Neyse, köşeleri yumuşatırız. Neyse bir şeyleri yapacağız. Sandık var ya arkadaşlar. Sandıkları nereye koyacağımıza bir karar vermemiz lazım. Çünkü yer sıkıntısı ufaktan yaşamaya başladık zaten. Şöyle fazla bir sürü sandık yapıyorum. Tamam mı? Şimdi sandıklar için kullanacağımız alanlar genelde belli. Tamam mı? Ek süsleme yapayım mı onu düşünüyorum işte.
Tamam mı? Bunu koy. Şu anda bir test ediyorum. Nasıl bir şey olacak diye bakıyorum. Üstüne aynı şekilde. Aynen bak, tam istediğim şey, mükemmel be. Tam istediğim sandık sistemi. Üstüne bir tane daha sandık geliyor. Bak bir yere 3 tane sandığı kadar koyabiliyoruz. Ver abi. Heh. Heh işte ya. İşte bu ya. Sonra şöyle hemen bir en üstüne de güzel bir ayrı, böyle değil. Heh. Tamam, hepsi de rahat bir şekilde açılıyor. Sistem bu. Yan tarafa da isim etiketi koyacağız. İsim etiket diyorum. Şey var ya. Çerçeve var ya arkadaşlar. Çerçeveyi koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Bayağı giriyormuş. İyi tamam, bu benim işime yarar. Bu benim gayet işimi görür. Sandık işini hallettik o zaman. Tamam, bu ev tam şey oldu. Süper. Bak ortası da boş kalıyor. Ortayı da var ya güzel bir şekilde kullanabiliriz ha. Şimdi şunlar biraz yarım blok. Biraz da merdiven bloğu. Ve bir sürü sandık. Sandık bayağı ihtiyacım olacak. Onun için yapabildiğim kadar yapacağım. Tamam, bayağı var. Tamamdır. Tekrar bir düzenledim. Böyle daha iyi. Aynen. Aynı böyle olacak burası da. Oo, süper. Süper. İstediğimden daha iyi duruyor bence. Tasarım mükemmel. Her tarafa bu tasarımı uygulayacağım. Lan malzemem yetmedi ya. Uf. Neyse, fazla bir şey kalmadı. Arkadaşlar bunu ben video dışı hallederim. Zaten bir iki blok kalmış. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? İsim etiketi. Dur lan, evde şey vardı, onları alayım. Biraz çerçeve yapalım. Eşya çerçevesi var ya. Ondan birkaç tane yapalım. Bir koyalım bakalım nasıl duruyor. Evet, 8 tane varmış sadece bende. Neyse.
Tamam, tam yetti, güzel. Oo, içi dolu durunca bayağı iyi duruyor şu anda. Aynen. Harbiden bayağı iyi duruyor ha. İçi dolu olduğu için. Arkadaşlar dediğim gibi mesela bu tarafa koyulabilir eşya çerçevesi. 6, 6, 12. 12, 12, 24. İyi, bu sandık sayısı bana yeter de artar şimdilik. Güzel. Depolama alanı bu şekilde. Dur şunları koyayım da. Bunların sayısını da çoğaltırım, hiç sorun değil. Hayvancılık işine girmedik ya. Bir hayvancılık işine bulaşmamız gerekiyor. Tamam. Ya ben bir de şu maden girişine güzel bir giriş yapmak istiyorum. Onu yaptıktan sonra çıkış yapmak istiyorum ya. Şu maden girişini halletmedim ben. Onu halledeyim, öyle şey yapalım. Ya bu arada benim şu anda sıfır odun <laughs> o kadar geçen bölüm o kadar odun topladık, hepsi gitti yani. Tuzla buz oldu o odunların hepsi. Makas burada, çok güzel. Arkadaşlar şuranın girişine güzel bir ağaç yapacağım. Benim maden girişi var ya. Bir de şekilli güzel bir ağaç yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hemen şöyle yapraklar. Bunları da kullanacağız tabii ki de. Bakayım kaç tane. Oo, yeter bu, yeter de artar bu. Sadece birazcık daha odun toplarsam. O şey gitti ya. Yani neyse, zaten bana bu kadar yeterli. Daha fazla toplamanın bir anlamı yok. Sadece şu odunları toplasam yeter bana. Tamam. Bu kadar odun yeterli. Yaprak da yeterli herhalde. Balta da kırıldı zaten. Ya acaba baltayı elmastan mı yapsak ya? Neyse, elmas kullanmayacağım. Harcamak istemiyorum elması hala. Maden, maden burada. Şimdi madenin tam ortasından bir yerden bak. Şöyle tam bu şuranın, aynen bak şuranın tam buradan çıksa süper olur. Şöyle bir damarlar falan çıkaracağım. Ya şu var ya, şundan birkaç tane yapayım. Bunu kullansam daha iyi olacak burada. Şu.
Tamam. Tamam, çok abartmaya gerek yok. Bu kadar yeterli. Şöyle birazcık yükseltelim. Öyle çok şey bir şey olmayacak. Şöyle. Tamam. Aşırı yüksek bir şey olmayacak. Böyle bir kat daha çıkabilir. Hatta bir kat daha. Şöyle bu şekilde uzatacağım. Aa lan elim ya var arkadaş, bugün niye bu kadar malzemeler yetmiyor ya sürekli? Sürekli bir eksiklik çıkıyor ya. Bak yine ağaç toplamam gerekiyor. Ne oluyor lan köylü? Aa bak yine bu geldi ya. Tüccardan bıktım. Defol git hayatımdan. Çık git. Bir halt getirdiğin de yok. Bir bakayım belki bir şey vardır. Deniz hıyarım prozom. <laughs> Neyse ya, salla gitsin aman. İşime yarar bir şey hale yok. Şuradan. Tamam, böyle ve böyle. Ağaç yapmak taktiği bu şekilde. Bu şekilde bir haça <laughs> benziyor arkadaşlar. Gamola haça benziyor ama bu şekilde daha iyi oluyor. Yani diğer şekilleri de denemiştim de onlar fazla iyi olmuyor. Şimdi şunun etrafını saralım. 10 numara oldu var ya. Mükemmel. Tam istediğim gibi. Bu tarafı da uzatırsam sanırım tamam. İşte basit bir ağaç. Bakıyorum yeter değil mi ya? Bunlar yeter herhalde. Acaba ağaç nasıl durdu? Aşağıya inince bir bakacağım. Tamam. Aynı bu şekilde. Şimdi aşağı inelim. Şunu kırayım. Bakayım nasıl duruyor. Bakıyorum. <laughs> Aslında biraz daha farklı bir şey yapmayı düşünüyordum. <laughs> Doğaçlama oldu. Biraz garip oldu bu. <laughs> Oğlum ağaç çok garip oldu ya. Allah Allah. Bu arada şunları da kırıp şu şeye çevirmek istiyorum. Köklerin yani sanki damarlı bir şekilde olmuş gibi gözükmesini istiyorum. Tamam. Süper. <laughs> Harbiden garip duruyor ya. Neyse, ağacımız bu kalsın arkadaşlar. <laughs> Bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.